Merhabalar arkadaşlar. Bugün aklımızdaki kişinin anlık duygu ve düşüncelerine bakacağız. Bunun için üç tane kart seçeceğim. İlk kartımız Değnek Şövalyesi, Değnek Uşağı ve Aşıklar kartı. Aklınızdaki kişi kesinlikle şu an gündeminde siz varsınız ve sizi düşünüyor. Size karşı bir cesareti kırılmış ve şu an e, sizden uzaklaşmış olabilir. Bu yüzden bir depresif bir halde görünüyor. E, bir dağınık, böyle dikkatini falan toparlayamıyor. E, size gelip gelmeme konusunda sürekli düşünüyor. Ama bu kişi de e, bir dengesizlik var yani, hem gelmek istiyor, size karşı olan düşüncelerini söylemek istiyor. Çünkü Aşıklar kartında size duyguları olduğu görünüyor. Ama bir yandan hem çok e, dağınık hem de e, sizinle yaşadığı durumlardan dolayı cesareti kırılmış. Bunu toparlayıp geri dönmeyi planlıyor.